İsrail itiraf etti. Yunanistan'ı üzecek haber. İsrail basınından Jerusalem Post gazetesi Türkiye'nin savunma sanayinde attığı adımları yazdı. Haberde özellikle sıvı yakıtlı roket motoru çalışmaları ve Bayraktar SİHA'ların başarıları vurgulandı. Türkiye'nin savunma sanayindeki çalışmaları İsrail basınında geniş yankı uyandırdı. Jerusalem Post gazetesi Türkiye'nin Orta Doğu'nun bir numaralı askeri gücü olma yolunda ilerlediğini yazdı. İsrail basını Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişimini yazdı. Haberde Türkiye tarafından geliştirilen güdümlü silah teknolojilerine ve sıvı yakıtlı roket motoru çalışmalarına vurgu yapıldı. Bu yöntemle Türkiye'nin savunma sanayinde dışa bağımlılıktan kurtulmayı hedeflediği söylendi. Bölgede Türkiye'nin stratejik öneme sahip Somali ve Katar gibi ülkelerde askeri üsler kurmasına da dikkat çekildi. Haberde Türkiye'nin Batı ülkelerine ve Çin'e benzer minyatür, hipersonik ve yönlendirilmiş enerji silahları üreterek savunma kabiliyetini geliştirmeyi hedeflediği belirtildi. Türkiye, insansız hava aracı teknolojisinde bir dünya markası haline geldi. Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinde bir dünya markası haline geldiğine de özellikle vurgu yapıldı. Bayraktar SİHA'larının başarısı vurgulanırken Irak, Suriye ve Libya'da SİHA'ların etkili bir biçimde kullanılmasına da dikkat çekildi. Yunan spiker Türk silahlarına hayran kaldı, aklımıza gelmezdi. Türkiye ile ilgili yaptığı analizlerle tanınan Yunan spiker İoannis Theodoratos katıldığı bir sempozyumda Türk savunma sanayi tarafından geliştirilen silahları analiz etti. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Hisar A ve Hisar O hava savunma sistemlerinden bahseden Yunan spiker, Yunan idarecilerine sitem ederek bunu yapmak o kadar da zor değil. Yeter ki arkanda yeterli irade ve siyasi destek olsun. Türkler dışa bağımlılıklarını bitirmek için bu sistemi tek başlarına yaptılar dedi. Theodoros ayrıca İspanya ve İtalya gibi bazı Avrupa ülkelerinin askeri teknoloji konusunda Türkiye'ye destek vermesine de tepki gösterdi. Türkiye'nin tanksavar füzesi UMTAS hakkında konuşan Yunan spiker, bu sistemler şu an hizmette ve aktif olarak kullanılıyor. Bunların helikopter gibi çeşitli platformlara konuşlandırıldığını gördüm. Araçlarda, silah taşıyıcılarında ve benzeri gibi yerlerde dedi. Otokar firması tarafından geliştirilen Kobra 2 zırhlı aracı hakkında konuşan Yunan spiker, Yunanistan en azından bu sisteme karşı bir şeyler üretebilirdi. Ancak bir plan, hatta bir çizim bile mevcut değil. Her türlü sahada görev yapabilen bu araç roket veya tanksavar taşıyıcısı olarak kullanılabilir. Bunlardan Türkiye için yüzlerce adet üretilecek ifadelerini kullandı. Türkiye'nin ilk gemisavar füzesi Atmaca'ya da değinen Yunan spiker, bu sistemin Yunanistan'a ait savaş gemilerine karşı kullanılacağını söyleyerek şunları kaydetti.
Yunan savaş gemilerinin harekat alanını kısıtlamak için tasarımlarına ne kadar ağırlık verdikleri inanılmaz. Kara üstlerinden de fırlatılabilen bu füzenin menzili 200 kilometreden fazla olacak. Türkiye'nin yakın zamanda çok büyük savaş gemileri yapmaya başlayacağını da aktaran Theodoratos, Türk mühendislerine olan hayranlığını gizleyemeyerek Türkler bizim gibi değiller. Biz tüm kritik sistemleri dışarıdan alıyoruz ve bazen bize pardon fabrika kapalı deyip geri yolluyorlar. Tabi Avrupalıysa, eğer Amerikalıysa bize eski sistemlerini verip yolluyorlar diye konuştu. Türkiye'nin torpidolar konusunda da Yunanistan'dan bir nesil önde olduğunu dile getiren Yunan spiker, Türk denizaltıları yerli torpidolara sahip olacak. Türk denizaltıları modernize ediliyor artı imal edilecekler. Umarım bu gecikir dedi. Theodoratos, Türkiye'nin bu sistemlerle birlikte Ege'yi aşıp çeşitli fırsat ve hedeflerin peşinde koşacağını dile getirdi. Türkiye'nin İHA mühimmatı çalışmaları hakkında bilgi veren Theodoratos, Türklerin artık yeni bir savaş konsepti geliştirdiği söyledi. Yunan savaş gemilerini işaret eden Yunan spiker, bu küçük sistemler büyük fırkateynlerin pahalı radarlarına çok kolay şekilde zarar verebilir diye konuştu. Türkiye'nin hava füzeleri olan Gökdağ ve Bozdağ ile ilgili de konuşan Yunan spiker, önümüzdeki 2 yıl içinde bunlar tamamen işlevsel olacak. Test ediliyorlar ve şu ana kadar beklenen karşılığı verdiler. Burada Batı ve NATO'da bir noktada oturup düşünmeliler. Çünkü tüm bunlar sadece birisi oturup araştırıp ürettiği için ortaya çıkmadı. Bazıları bu gelişmede ilerleyebilmeleri için onlara çok önemli bilgiler verdi dedi. Türkiye'nin motor çalışmalarına da değinen Yunan spiker şunları aktardı. Önce motor satın aldılar, sonra teknoloji satın aldılar ve şimdi Kale grubu liderliğinde kullandıklarının yerini alacak kendi motorlarını üretiyorlar. Atmaca'da, Hisar'da ve diğer füzelerde kullanılması için. Ayrıca turbojet motorları da üretiyorlar. Türkiye'nin yerli imkanlarla geliştirdiği Bayraktar ve Anka tipi insansız hava araçları hakkında konuşan Yunan spiker, bizim böyle insansız hava araçlarımız yok diyerek isyan etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı 11 Ekim'de yapılacak seçimlerde kampanyasını Türkiye düşmanlığı üzerine kurdu. Daha önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Ankara tarafından yutulabileceğini söyleyen Akıncı, son olarak da Türkiye'nin seçimlere müdahale ettiğini ima eden çirkin yorumlarda bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı 11 Ekim'de gerçekleştirilecek olan seçimlere sayılı günler kala Türkiye karşıtı açıklamalarına hız verdi. Akıncı, Türkiye'nin seçimlere müdahale ettiğini iddia etti. Avrupa merkezli Euronews kanalına konuşan Akıncı, Türkiye'nin seçimlere müdahale ettiğini öne sürdü. 15 Temmuz'da Türkiye'de sivil yönetimi desteklediklerini ifade eden Akıncı, Türkiye'nin demokrasisine, sivil yönetimine, halkına, onun kararına duyduğumuz saygı gereği bunu yaptık. Şimdi biz de Kıbrıs Türk demokrasisine, halkımızın kararına aynı saygıyı bekliyoruz. Seçimde kimsenin bir taraf olmak gibi bir yanlışa düşmemesini bekliyoruz. Bu konuda ipuçları olduğu için söylüyorum ifadelerini kullandı. Akıncı şunları kaydetti.
Müdahalesiz bir seçim, Kıbrıs Türk halkının kendi kaderini kendisinin belirleyeceği ve şaibesiz bir seçim olması her şeyin üzerinde gelir. Buna da her makamın saygılı olması gerekir. Bizi tanıdığını dünyaya ilan eden Türkiye Cumhuriyeti bile tanımanın gereklerini tam olarak yerine getirmediği gibi Güney Kıbrıs'ı tanımamanın gereklerini de tam olarak yerine getirmedi. Rumların hakim olacağı bir devlet içerisinde azınlık hakları ile Kıbrıs Türk halkının var olmayacağını söyleyen Akıncı, bu mümkün değil ama aynı şekilde Kıbrıs Türk halkı Türkiye'nin bir alt yönetimi gibi algılanmak da istemiyor ifadelerini kullandı. Akıncı daha önce de Türkiye'yi doğrudan hedef alan açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz hafta sosyal medya hesabından Türkiye ile karşılıklı saygı temelinde bir ilişkiyi savunduğunu belirten Akıncı, bizden Türkiye düşmanı çıkmaz, boşuna uğraşmasınlar ama otur Arap, kalk Arap misali bilinçaltı bir anlayış da çıkmaz ifadelerini kullandı. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa zamanda 200.000 aboneye ulaşacağız. Bu yolda destek veren herkesten Allah razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.